Sil hele. Camlar, camları sil kardeş,
Nereye?
Evet
camları.
Ee, sileyim ya.
sevgili Kaan Altınkum'la
Lan siliyorum arkadaş, gene aynısı oluyor.
He.
Kaan Naci gayet iyi şu anda
Allah Allah.
Pencereyi açıyorum gene aynı. Al al al
He.
doğa his etmiş.
al al.
He.
Vurdum al al diyor ya.
Allah'ın korusun,
He.
Harun. Al vurdum al.
Allah'ın korusun diyelim.
Hı, hı.
He.
Bu sefer de kalkıyor diyor.
Evet, bu türküyü ve bugün
Allah Allah.
Al.
çalacağım bütün türküleri sevgili kralcılar
Orayı siliyor. Gene aynısı oluyor.
Evet.
Ertuğrul Özkök'e göndermek istiyorum. Bu türkü ve çalacağım tüm türküleri
Arkadaş sabahtan beri yağmur mu yağar ya?
Ertuğrul Özkök'e göndermek istiyorum. Tabii e, kralcılarımız diyecek ki yani nereden çıktı şimdi Ertuğrul Özkök'e göndermek istiyorum.
Şuna bak. on beş dakikalık eve bir buçuk saatte gidiyor.
Bugün gerçekten beni şaşkınlığa
Allah Allah ya.
Gözümüzün önünü görmüyor ki.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
uğratan bir e, açıklama e, izledim.
Artık sileceklerin bile gücü yetmiyor.
Ertuğrul Özkök şöyle bir açıklama yapıyor.
<laughs>
Diyor ki Türkiye'de diyor artık türkü falan dinlenmiyor.
Yükseklerden uçar şahin yuvası var.
Türküler dinlenmiyor. Buna ilaveten de aslında bir anlamda arabesk de dinlenmiyor. Buna ilaveten aslında Türk sanat müziği de dinlenmiyor.
Yükseklerden olur şahin yuvası var.
Türkü derken bu tarzı pop dışında, rap
Hani arka tarafı sil hele, arka tarafı.
Enginlerden uçar.
dışında hiçbir şey
He?
Arka tarafı sil hele.
dinlenmiyor. Buna da gerekçe olarak dijital
Lan arkadaş şimdi sildi.
He.
platformları örnek gösteriyor. Bakın diyor işte dijital platformlarda türküler nerede? Sadece pop var diyor. Türkiye'nin diyor yeni tarzı, yeni müziği
Cardın gelse şöyle, cardınla bırak amına. Ha, ha, ha.
Ertuğrul Özkök bunu söylüyor. Usta gazeteci.
Ha. Al, al.
İşte bu yüzden yani her olayda insanları ötekileştirmek tam da böyle bir şey.
Şuna bak, iki de otuzda gidiyoruz eve.
Her olayda, yaşanan her olayda
Hakikaten otuzda gidiyoruz ya.
Ee ya, önümüz görünmüyor.
insanları ötekileştirmek tam da böyle bir şey. Hemen böyle bir kıskançlamak, cephe açmak.
Gelen giden de bizi geçiyor amına koyayım.
Ya şunu söyleyebilirsin, Türkiye'de artık
Adamlarda havalandırma var, ısıtıcı var ya, onu tutmuyor o.
e, çok dinleniyor diyebilirsin, rap müzik gençler gümbür gümbür gidiyor diyebilirsin.
Biz ancak buradan açıyoruz hava girsin.
Ya bunu söylerken
Ha, buradan açacaksın da boya buhar tutmayacaksın.
türküler dinlenmiyor, artık kimse dinlemiyor, önemsemiyor, ciddiye almıyor demek.
Gene oluyor aynısı. Ha, ha. Adamlar bize bakıyor bak.
O mudur yani? Yakışıyor mu Allah aşkına? Sadece
At arabası bile bizi bir geçiyor.
Kral F M. Kral F M'den örnek vereceğim. Kuruluş tarihi bin dokuz